Benim Kanada'daki favori yemeğim şu. <laughs> Söylüyorum. Hiç daha önce yedim mi poutine?
14. senemdeyim burada. Bir kere ağzıma sürmedim. <laughs>
Çek, 1,5 yağlı olsun.
Şimdi deneyelim bakalım. Bu arada burası yazdığı gibi Halifax'ın en eski fish and chipsçisiymiş. Şimdi bugün Emre Bey'le beraber ne yapacağız? Kanada'ya geldik. Kanada'da böyle bir lezzet turu yapalım.
Lezzet turu, sokak turu yapacağız bugün.
Ha, evet. Neler yiyeceğiz peki? İlk başta neyle başlıyoruz?
Hemen bir kahvaltıyla başlıyoruz kaptanım.
Evet. Ne?
Bugün Kanada'nın trademark'ı Tim Hortons.
Ha, en meşhur ya aynen. Kanada'nın akla gelen ilk kahveci burası.
Tim Hortons. Burada bagel ve double double'la başlıyoruz.
Ne yiyeceğiz? Bagel ve double double, yani Türkiye'deki çay simit kafası olarak düşünebiliriz.
Kesinlikle böyle. Aynen öyle.
Hadi gidelim biz alalım şimdi geri gelelim.
Niye iki tane aldık ki bagel ya?
Şimdi kahvemizi aldık geldik ama bir hata yaptık. Ne derseniz iki tane aldık. Şimdi gün boyunca bir sürü şey yiyeceğiz Emre ile beraber. Aslında bir tane alsak mantıklı olacaktı. İki tane aldık. Şimdi kahve artı simit ikisinin toplamı 4.75, 5 dolar gibi bir şey desek ne ediyor? Yani 23'e çarpsa ya 100 110 lira gibi bir şey.
Yaklaşık olarak 100 liraya yakın bir rakam veriyor, evet.
Bayağı bildiğiniz böyle bagel simite benziyor. Biraz küçüğü. İçine böyle işte şey krema sürdürebiliyorsunuz. Domates, başka şeyler de atıyorlar ama biz attırmadık.
Üstündeki 12 çeşit baharat, susam.
Evet. Tamam hadi ben de dur öbürünü açayım bari bir yiyeyim bakalım. Senin şimdi burada favori kahvaltın bu mu peki?
Sabahları işe gitmeden önce her zaman, her gün tabii ki de her sabah uğrayıp
Atıyorsun biraz. Güzel. Her türlü gider zaten ben kaç 15 <laughs> senedir yiyorduk bunu. <laughs> Yine yedik.
özlemişsindir.
Özlemişiz. Bayağı olmuştu. Bu arada 3-4 senedir de gelmemiştim Kanada'ya. Güzel. Her türlü gider. Şimdi geçelim. Bir sonraki yer neresi?
Şimdi Kanada'nın özel yemeği olan putine'e geçiyoruz.
Putine'e geçiyoruz. Hadi geç. Şimdi neredeyiz Emre Bey?
Şu anda kaptanım Halifax'ın en ünlü köşesindeyiz. Buranın adı Pizza Corner. Özelliği 7/24. Saat 7/24 müzik çalar burada.
7/24.
Müzik hiçbir zaman susmuyor. Hafta sonları burası bar çıkışında herkesin gelip beraber tekrar kaydı açtığı, sabahlara kadar after party yaptığı bir yer. Pizza Corner adı Sicilian Pizza'dan geliyor.
Burada bir pizzacı var.
Burada bir pizzacı var, burada bir pizzacı var.
Şurada pizzacı var. Burası da pizzacıydı ama <laughs> artık iyi.
Artık <laughs> Hint yemeği oldu burası. Ama akşam burayı görmeniz lazım. Burası curcuna, burada adım atamazsınız.
Onun için şimdi öbür putinciye.
Sırada poutine yiyoruz.
Hadi bakalım poutine. Kanada'nın en meşhur yemeği. Vallahi açıkçası ben pek Kanada'da yaşarken sevmiyordum ama izleyiciler için aynen bir daha bir şans verelim.
Bir daha bir şans var. How you doing? Yeah, I will just get a traditional poutine then I would say.
Şimdi poutine geldi. Emre hiç yedin mi? Bak gerçekçi söylüyorum. Hiç daha önce yedin mi poutine?
14. senemdeyim burada. Bir kere ağzıma sürmedim.
<laughs> Ben de 2005 kaç oluyor?
<laughs>
Benim de 18 sene falan olmuş Kanada'ya geleli gideli.
Bir kere yedim, bir daha da yemedim.
Yani bizlik bir şey değil.
Değil.
<laughs> Yani göster bir şöyle.
Ama yani gösterelim abi. Kanada'da hani herkesin yediği böyle işte patates,
Patates kızartması, üstünde et suyu
et suyu, aynen gravy. Onu da hiç sevmiyorum. Ben de bir sevemedim valla gravy'yi.
<laughs> ve üstünde de preslenmiş peynir.
Peynir aynen.
Bir deneyelim tekrar yıllar sonra.
Deneyelim. Yıllar sonra valla beraber denemedik demeyiz yani.
<laughs> Aynen öyle.
10 yıl sonra izleriz bunu. Fiyat neydi? 13.
13.95
Yani 14 dolar desek yine
TL çevirdiğin zaman işte yaklaşık olarak ciddi para aslında baktığında. Yani 300 liraya 300 liraya yakın geliyor.
az buz. Az buz para değil ya.
Deniyorum.
Ya şu tahta kaşıklarla bir şey yapamadım. Yani
Fena değil.
kötü değil ama ya 14 dolara ben başka bir şey yemeyi tercih ederim. Yani mesela bir tane large pizza alsak ne kadar?
Large pizza, eğer peynirli pizza alırsan yaklaşık olarak o da zaten 14-15 dolar. Evet.
Yani ben pizza yemeyi tercih ederim açıkçası.
Bu da bize aslında <laughs>
Derken yiyorlardı. <laughs>
Kanadalıların kalsın diyorum.
Öyle. Bence de öyle. O zaman sıradakine geçelim. Hadi ne var sırada?
Şimdi Halifax'ın en özel yemeğine gideceğiz. Sana döner yedireceğim.
Türk döneri mi, Halifax döneri mi? Hadi karşılaştıralım. <laughs> Allah sana geldi. Nereye geldik? Tony's Döner.
Tony's Döner, Halifax'ın ilk dönercisi, en ünlü dönercisi, en lezzetli dönercisi döner Halifax'tan çıkmadır.
Hadi bakalım. Şimdi restoranlarda burada çok değişik bir şey var. Şu ATM'yi göstermek istiyorum.
Tabii ki de.
Türkiye'de hiç görmedim ya ben bu ATM'lerden.
Bu para makinesi.
Peki bu buranın mı yoksa yani birinin mi?
Bizim bu alet.
Ha sizin.
Tabii tabii. Biz sadece ufak bir komisyonla bankadan bunu kiralıyoruz.
Ha millet gelip alıyor ki.
İçine paramızı koyuyoruz. Millet buradan para çekiyor. Biz bunun üstünden komisyon alıyoruz.
Süper. Dönerle beraber ne yiyoruz?
Garlic fingers.
Garlic fingers. Vallahi bir şey diyeceğim. Ben Kanada'ya yani işte geldiğim zaman ilk başta döneri de yediğimde dedim bu nedir demiştim. Garlic finger da şey ama şu an hani inanılmaz hastası olduk ya.
Çünkü en iyi yerindesin.
Aynen aynen. <laughs> Tony's.
<laughs> Ve iddia ediyorum Kanada'da bizim gibi yapan yok. İlk başta garlic finger'la başlayacağız. Çünkü biliyorum Can'ın en favori yemeği buradaki.
Bu işi özel yapan baharatlar mı? Yoksa senin kattığın sevgi mi?
Tabii ki de. Benim kattığım sevgi. Ustanın eli değecek. Şimdi kaptanımın olmazsa olmazı. Yeşil zeytin.
Yeşil zeytin.
<laughs> 5 dakika 45 saniye.
Kaç dakikada hazır peki?
Soğan domates.
Olur olur ya her şey. Halifax usulü böyle mi oluyor yani?
Halifax usulü bu oluyor ve tabii ki de en önemli şey.
En önemlisi. Döner sosu. Türkiye'de olsa kimsenin yemeyeceği ama
Burada olmazsa olmaz.
aynen. Ya bir şey diyeceğim, ben Vancouver'da mesela şey yapmıştım. Vancouver'da yoktu. Yalnız döner maşallah. Bu şimdi biziz diye mi böyle torpilli yoksa herkese mi?
Bu her zaman böyle, herkese böyle.
Herkese böyle.
Bizim için
Kaç gram var burada ya?
burası yaklaşık 200 gram.
Emre Bey, elinize sağlık. Şimdi nedir? Bu garlic finger'ımız meşhur.
Tamamen Nova Scotia'ya ait iki yemek kaptanım.
Evet valla.
Başka dünyanın hiçbir yerinde bulamazsın. Zaten döner sosu biliyorsun.
Yok diyorsun. Ya abi bir şey diyeceğim. Şu an yemin ediyorum Türkiye'de ben de şey nedir pizza söylemeden şunu kendi çapımda yapmaya çalışıyorum. Ama yapamıyorum tabii. Kıvamı tutmuyor. Ne var içinde abi?
Aslında çok kolay. Süt, sirke ve gizli bir şey daha var içinde.
Sevgi. <laughs> Ne?
<laughs> Yok değil.
Süt dediğin normal düz süt. Ha.
Buharlaştırılmış süt. Condensed milk.
Böyle şey ha, kondens şey.
Aynen.
O.
Ben sana bunun tarifini vereceğim zaten videoyu kapattıktan sonra. Sıkıntı yok. <laughs>
Şimdi fiyatları da alalım. Evet.
Kaptanım değil ama herhangi bir müşteri geldiği zaman buraya bu menü iki tane döner küçük boy.
Ha. Evet.
Bir tane yok ama yani hani böyle bir şey aldım diyelim.
Ha, böyle bir combo mu var? Ha. Evet.
İki tane küçük döner aldım. Bir tane orta boy garlic finger aldım. İki de içecek aldım. Buranın rakamı size 45 dolar.
45 dolar 20 ile 20 1000 lira, oha.
20 ile çarpı zaman 1000 liraya yakın bir, tabii. Yani çevirdiğin zaman Türk lirasına 1000 lira.
1000 lira. İki tane döner dürüm, bir tane pizza, iki tane de içecek 1000.
Bir tane aynen 1000 lira.
Bunun videosu uzun. <laughs>
<laughs> Değil mi?
Kanada'ya gelin ondan sonra. Kanada'ya gelin. Kanada hayatı çok iyi.
Kanada'ya gelin. Kanada'ya gelin.
1000 lira. Güzel ama.
Güzel.
Akıyor. Ama neden?
Akıyor. Döner sos var içinde.
Döner sosu abi inanılmaz bir şey ya.
Bakalım.
Hani şeyde dediğim gibi Türkiye'de falan. Ya o değil. Mesela şeyde de yok. Toronto'da ya da Vancouver'da yok şu sos.
Sadece Nova Scotia.
Çok enteresan.
Sadece Nova Scotia.
Kim acaba ilk bunu keşfetmiş?
Bunu keşfeden kişi Lübnanlı bir arkadaşımız.
Hı. Lübnan'dan buraya mı gelmiş ya?
Şöyle, asıl temeli Güney Amerika.
Güney Amerikalı ama Lübnanlı.
Evet. Gene ilk Halifax'a geldiği zaman bildiğimiz Türkiye'de İstanbul'da satılan dönerler Kanada'nın damak tadına uymuyor. Çünkü buradaki insanları biliyorsun daha soslu, tatlı şey istiyorlar içine mutlaka. Deniyor olmuyor. Sonra bunu biz nasıl Kuzey Amerika'ya uygun hale getiririz? Zamanında Güney Amerika'da bu kıtlıklardan, sıkıntılarından dolayı insanların karnını doyurmak için yaptıkları bir sos.
Hı.
Çünkü içinde şeker var, süt var ve sirke var.
Ha, direkt sos şey yapıyorsun.
Sos seni tok tutuyor. Bu ikisini birleştirdiği zaman ortaya çıkan şey Halifax döneri.
Ben ilk geldiğimde 2005 senesinde bana ilk yedirdiler bunu. O zaman Wolfville'deydim. Dedim bu ne ya dedim, yendim yani bitiremedim.
Gelecek gibi değildi değil mi?
Ama şimdi müptelası oldum. Şimdi bu turda devam edeceğiz. Başka yerlere de gideceğiz. Ama açıkça söylüyorum, benim bütün Kanada'daki en favori iki yemeğim şu iki olay. Ya şey ve şunu da göstereyim.
<laughs> Kanada Nestisi.
Ya şu şeyi Ice Tea'yi, aynı şu Ice Tea'yi, şu Nestea'yi niye yapamıyorlar Türkiye'de anlamıyorum.
<laughs> Değil mi?
Çok güzel tadı.
İnanılmaz bir şey.
Acaba Türkiye'dekiler bunu, Türkiye'deki bilinen sulandırılmış çay gibi bir şey. Buradaki bayağı yoğun ve şekerli.
Daha fazla şeker var bunun içinde ve gerçek çaydan yapılıyor biliyorsun.
Aa, bilmiyorum.
Tabii tabii üstünde yazıyor zaten.
İnanılmaz ya. Tadı inanılmaz bir şey yani.
Bundan sana bir koli göndereceğiz. Türkiye'ye.
Vallahi lazım.
<laughs>
Acaba işte Türkiye'dekiler sever. Bir de biraz fazla yoğun ve aromalı.
Şekerli, çok şekerli burası. Ya buradaki şeker çok sevdiğimiz için biz şekerli.
Ama yani benim Kanada'daki favori yemeğim şu.
<laughs> Afiyet olsun kaptanım.
Teşekkürler. Çok teşekkürler Emre Bey.
Afiyet olsun.
Vallahi yiyelim. Teşekkürler.
Ne demek? Biz tekrar bekleriz.
Evet, İnşallah yeniden geleceğiz, yeniden geleceğiz.
Tekrar bekleriz.
Evet, hep geleceğiz, yine geleceğiz.
Tekrar bekleriz. <laughs>
Şimdi bir sonraki durağımız ise Fries and Co. Yani Fish and Chips yiyeceğiz. Burası Halifax'taki en meşhur Fish and Chips'lerden biri. Şunu da söyleyeyim. İngiltere'den gelmiş kendisi. İngiltere usulü yapıyormuş Fish and Chips'i. Yani balık ve patates yiyeceğiz. Geldi şimdi fish and chips. Hemen bir tane patatesini alıp yiyoruz. Normalde böyle bir tane geliyor. Ama ben iki tane söyledim. Onun için iki tane geldi. Bir tane söylerseniz normali 12.75. Şöyle bol patatesi. İki tane söylerseniz kaçtı? 16.75. Şimdi deneyelim bakalım. Bu arada burası yazdığı gibi Halifax'ın en eski fish and chipsçisiymiş. Bakalım. İngiltere'de denemiştik. İngiltere'de hani bilmiyorum, küçük geliyor bence bunlara göre. Çok iyi. Efsane. Yanına da sosunu koyuyorum. Tartar sosu. Bu da ketçap. Burada öyle yiyorlar. Deneyelim. Tartar. Değişik bir tat da veriyor tartar sosu. Ketçap bakalım. Klasik kesin doldurma ketçaptır bence ama burası da başarılı. Şimdi bir sonraki yemeğe geçelim. Evet. Şimdi Toronto'ya geldik. Burada Japon barbeküsü yiyeceğiz. Mert Sabuncu denilen bir arkadaşımız var. Hemen kameranın arkasında şimdi kendisi. Onunla beraber dedi ki buranın en güzel Toronto'da yenilebilecek yemek burada dedi. Şimdi gideceğiz, keşfedeceğiz. Mert Bey, anlatır mısınız?
Evet.
Nedir şimdi buradaki olay?
Buradaki ocakbaşı limitsiz yemek yiyorsunuz. İstediğiniz kadar her türlü et, balık, kuzu ocakbaşına bekliyoruz sizi.
<laughs> Japon ocakbaşına.
<laughs> Japon ocakbaşına.
Japon ocakbaşına girerken evet.
Ken? Evet.
Ah, evet.
Yes.
Enjoy. Şimdi ilk başta şuraya ATM'yi koymuşlar ki herhalde fiyatlar yüksek.
Nakit. Yüksek.
Ha, nakit mi alıyorlar sadece?
Okey. Bilmiyorum ki. Oh, Canadian debit. Evet, Canadian cash. Don't worry, I am here.
Evet. Canadian cash and Canadian debit only. E tamam biz.
Mangallarımız açıldı.
Evet, mangalı direkt açtı mı abi? Nasıl açtı?
Açtı açtı buradan sıcaklığını yönetebiliyoruz. Şu an düşükte. The lamb, chicken, seafood, seafood, yes, for starting soup.
Dedik Mert Bey.
Şimdi bütün menümüzdeki, evet, bütün middle, bütün et sularımız da geldi.
<laughs> Sen bütün menüyü getir dedin sanki. Little little into the middle gibi. Sular da geldi. Sular peki bedava herhalde.
Tap water, musluk suyu.
<laughs> Peki fiyat ne abi? Yazıyor mu?
Fiyatlar, fiyat 2 saat süremiz var. 2 saat boyunca
Ha evet, 2 saat. 2 saatten sonra oturamıyor musun peki?
oturamıyorsun.
Direkt kovuyorlar mı böyle, yakandan tutup mu atıyorlar?
Kaldırıyorlar, kovuyorlar. Aynen. Fiyat ne düşünüyorsunuz? Ne kadar olabilir? All you can eat 2 saat boyunca limitsiz.
Benim tahminim şeyde, şimdi bu da yandığından dolayı benim tahminim 40 dolar.
Evet. 41 dolar. Evet.
41 dolar. Vay, çok iyi bildim.
<laughs>
Tabii artı şey, tax artı nakit artı bir de tabii bir de üstüne bahşiş maaşı bıraktım 50 dolar minimum.
Tax ve nakit. Nakit veya Canadian debit. Üstüne bahşiş vereceğiz. Minimum tabii. İşte 100 dolar. Bak şu alttaki pilav var ya, süper. Tavuklar.
Bu ne? Tavuk mu?
Tavuklarımız. Böyle
Direkt böyle şeyle geldi. Yalnız hani bir dakika falan sürmedi ya gelmesi.
bu somon. Yes. Shrimp. Mushroom.
Mushroom. Mantar. Yumurta.
That's the one I like it.
Bu söylediğin yumurta.
Aynen, yumurtalı pilav çok güzel.
Pilavla yumurta çok iyi diyorsun.
Ananas.
Ananas.
Evet.
Tamam, kanat, mısır var. Bunlar ne?
Bunlar beef brisket, ondan sonra beef rib, kaburga, yok domuz yok.
Brisket. Beef hani dedim domuz mu bunlar dedim, ne söyledin de.
Bu da dana dili.
Dana dili.
Evet.
Enteresanmış. Bu neydi? Bu da beef tempura dedi.
Yes.
Şurada bunlar şey, kaburga.
Kaburgalar. Bu da kuzu.
Kuzu. Size komple bir göstereyim. Bayağı bir eşya gelmiş oldu. Toronto lezzetleri de güzel tabii.
Çek. 1,5 yağlı olsun.
Bayağı iyi, bir de hızlı da pişer bunlar. Tabii ince olduğu için.
İnce. Evet.
Şu metallerde ne var abi?
Somon.
Somonlar. Bu arada balıklar da geldi. Bu karides marides falan, kalamar, o ne?
Karides burada da var. İşte mantarlar, oysterlar.
Şimdi artık şu somona bakalım. Hani cidden olmuş mu olmamış mı?
Bakalım. Olmadı mı? Allah.
Yalnız ben konsepti bayağı sevdim.
Evet.
Hani restoran da başarılı. Böyle hani temiz. Çalışanlar da güler yüzlü.
O bu midyeymiş ya.
Midye mi çıktı?
O istiridye.
İstiridye. Aa, biz somon dedik. Sen somon söylemedin mi?
Valla somon vardı da bir bakalım.
Şu mu somon acaba? Aç aç.
Evet, somon bu.
Oo, somon. Tamam.
Evet. Mesela ürünleri bitirmezsen
Ha, bitirmezsen ekstra parası mı var? Ne kadar?
evet.
Mesela genelde böyle kendin ye yerlerde şey falan, sınırsız sushi yerlerinde genelde yiyemediğin sushi başına 1 dolar alıyorlardı. Burada da 3 aşağı 5 yukarı öyle falandır diye düşünüyorum.
Evet. Daha uygun
Bilmiyorum. Burada daha pahalıdır abi. Eti bırakıyorsun yani.
yok ya.
Şöyle komple eti bıraktığını düşün.
Eve götürürüz abi. Ben poşete doldururum bunları akşam.
Işığı kararttılar daha fazla. Biz zaten zor çekiyorum <laughs> şey, kamera şey. Biraz ben aynen ben iyi pişmiş seviyorum.
Sen iyi pişmiş seversin. Bunun ismini bilmiyorum.
Bunun şey, kemik yok değil mi?
Yok, hiçbirisinde kemik yok. Bunu o kadar sevmeyi...
Bayağı güzel. Bayağı güzel.
Bu da mı güzel? İyi o zaman.
Şöyle.
Daha rahat.
Güzel. Biraz daha sarımsak koysalar daha başarılı olabilirmiş aslında ya. Şimdi tavuk kanatlar geldi.
Biliyorsun.
Bunları artık chopstick'le yiyemeyeceğim. Onun için elle alacağım.
Evet, biraz sıcak ama. Direkt varsın.
Güzel. Güzel. Şimdi Toronto'da bir Türk restoranında denemeden olmazdı. Neredeyiz? Saray'a geldik. Saray Richmond Hill tarafında, böyle biraz Toronto'nun kuzey tarafında yeni açılmış bir yer. Şimdi mercimek çorbasından bir içelim bakalım. Güzel. Bir böyle kabak tadı da mı var böyle sanki bir başarılı. Başarılı, bakalım kebaplar da gelsin. Şimdi sıcak ekmekle böyle mezeler falan da geldi. Cem Bey şimdi hemen kesiyor. Üf, buharı çıkıyor deli gibi. Oo. Cidden Türkiye'deki gibi inanılmaz. Oo, çok sıcak. Bayağı sıcak tabii. Şimdi lahmacunlar da geldi. Bunlar ne oluyor? Fındık gibi bir değil. Fındık değil. Ne oluyor? Ceviz mi diyorlar buna? Öyle bir şey.
Allah aşkına.
Oh, limonu da sıkıp. Evet, şimdi Cem Bey ne diyorsunuz lahmacun hakkında?
Güzel, ince. Biraz kalın ama yenir yani. Tadı güzel. Yurt dışında aranan bir tat.
Yalnız güzel ince deyip ondan sonra kalın demek de bayağı <laughs> mantıklı oldu. Elinize sağlık Sabuncu Bey.
Afiyet olsun.
Şimdi ne var? Kebaplarımızda ne var?
Efendim elimizde saray usulü kaburga.
Evet. Ha. Savur. Oo, kaburgaymış. Ben bunu köfte sandım.
Estağfurullah. Bu da saray usulü Adana.
Saray usulü Adana, saray usulü pirzola, soğan, pilav, bulgur pilavı.
Saray usulü pirzola, saray usulü soğan, saray usulü pilav, bulgur pilavı, acı biberimiz.
O, maşallah.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Şimdi bir yiyelim bakalım. İlk bir şöyle bir ısırayım.
Senin sevdiğin birebir kaburga vardı da o
Bir alalım bir.
bir yandan da ye. Adana, Adana.
Başaralım.
Adana Türkiye gibi.
Bak Adana cidden iyi.
Çok iyi canım.
Bir pirzoladan bir ısırık alayım. <laughs>
Ama diğer taraftan ısırsaydın daha iyi her şey.
Pirzola da güzel. Yeni Zelanda mı?
Ontario, fresh Ontario.
Ontario.
Helal.
Oo, hem de lokal.
Bütün yemeklerimiz helal.
Helal. Helaldir bütün yemek.
Elhamdülillah.
Evet. Yani bence kesinlikle gelinir yermiş. Şeydeysek, eğer böyle yakınlardaysak, Toronto'daysak kesin gelinir.
Toronto'daysanız.
<laughs> Ve tabii ki finali de baklava, çay ve künefeyle de yapmazsak olmazdı. Tam Türk usulü bir bitiriş yaptık. İzlediğiniz için teşekkürler. Editlerken ben yeniden acıktım yahu. <laughs>